Herkese merhabalar. Merve'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavuk kıymasından tavuk köftesi yapacağız. Tavuktan köfte mi olur dediğinizi duyar gibiyim. Ben denedim, yaptım. Sonuçlar muhteşem oldu. Sizin de yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Akşam yemeklerinizin yanına, sabah kahvaltılarınızda patates kızartmalarınızın yanına yapabileceğiniz hem pratik hem de çok lezzetli bir tarif bırakacağım sizlere. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Ben bugün neden böyle bir giriş yaptım? Şöyle anlatayım. Ben YouTube'da yemek videosu izlerken ya da herhangi bir başka bir YouTube videosu izlerken hep konuşan insanları merak etmişimdir. Bir obje var fakat nasıl görünüyor, nasıl bir insan? Bunu merak ettiğim için sizi merakta bıraktırmak istemedim. O yüzden böyle bir giriş yapmak istedim. Bu kadar konuşma yeter dediğinizi duyar gibiyim. İsterseniz artık tarife geçelim. 500 gram çekilmiş tavuk göğsümüzü kabımıza alıyoruz. Üzerine 1 adet soğan, 3 diş sarımsağı ekliyoruz. 1 su bardağı çekilmiş ekmek içimi ekledim. 1 adet yumurtayı ekliyoruz. Eklediğim baharatları ben yazacağım arkadaşlar ekrana. Malzemelerimizi güzelce yoğuralım arkadaşlar. Güzel bir köfte olması için güzel bir şekilde yoğrulması gerekiyor. Evet, yoğurduğumuz iç harcımızı 30 dakika kadar dinlendirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben köfteye şekil verirken ellerimi suda birazcık ıslatıyorum. Çünkü tavuk kıyması olduğu için birazcık yapış yapış oluyor. Bu yüzden siz de mutlaka bir küçük kase yanınıza su bulundurun. Dinlenmiş olan iç harcımızı elimi biraz ıslatarak şekil vermeye başlıyorum. İsterseniz yuvarlak, isterseniz uzunca şekiller verebilirsiniz. Ben yuvarlak şekil vermeyi tercih ettim. Bütün iç harcımızı bu şekilde hazırlayıp tabağa dizelim. Tavuk kıyması biraz cıvık olduğu için elimize yapışmaması için yapıyoruz bu işlemi.
500 gram tavuk göğsünden 24 adet köfte çıktı. Siz ister küçük, biraz da ince yaparsanız daha fazla çıkar. Kızdırdığımız tavamıza 1 su bardağı sıvı yağını ekleyelim. 2-3 dakika kadar kızmasını bekleyelim. Kızan yağımıza köftelerimizi tek tek dizelim. Köftelerimizi dizdikten sonra güzelce nar gibi kızarmasını bekleyelim. Arkalarını çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi benimki altın sarısı gibi muhteşem bir şekilde kızardı. Arkalı önlü pişirdiğimiz köftelerimizi servis tabağına alalım. Bu işlemi iç harcımız ve köftelerimiz bitene kadar sürekli yapalım. Gördüğünüz gibi enfes bir tarif arkadaşlar. Akşam yemeklerinizin yanına, pilavın yanına çok güzel bir tarif. Sabah kahvaltılarınızda çok güzel bir tarif. Kesinlikle deneyin. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın.